Türk İş ve Türk İş'e bağlı işçi sendikalarının 1 Mayıs gündemi ekonomik kriz ve enflasyon oldu. Türk İş'e bağlı işçi sendikalarından 1 Mayıs açıklaması. Tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız, kanalımıza abone olun. Teşekkür ederiz. Türk İş Kütahya İl Temsilcisi İsmail Gök, işçi sendikalarının başkanlarının katılımıyla 1 Mayıs açıklaması yaptı. Açıklamanın ana gündemi yaşanan ekonomik kriz ve enflasyon oldu. Türk İş Kütahya İl Temsilcisi İsmail Gök, 70 senedir ülkeden yana olduk, emekliden yana olduk, emekçiden yana olduk, işçiden yana olduk, mazlumdan yana olduk dedi. Türk İş Kütahya İl Temsilcisi İsmail Gök ayrıca şunları söyledi.
Dünya 1973 petrol krizinden bu yana ilk defa bu yıl uluslararası düzeyde yaşanan üretim ve talep kriziyle karşı karşıya kaldı. Gıdadan otomotive, yarı iletken teknolojiden ham madde tedarikine kadar birçok alanda yaşanan üretim ve tüketim krizi genel bir durgunluğa neden oldu. Yani 2021'de başlayıp 2022'nin ilk yarısında yoğunlaşarak devam eden bu dönem önceden yaşanan bütün meseleleri adeta gölgede bıraktı. Dünyada geçerli ekonomik sistem daha fazla krize yol açtı. Daha da tartışılır oldu. Resmi olarak neredeyse 2,5 yılı geride bırakan Covid-19 salgınının zor şartları ekonomik durgunluk ile birleşti. Emekçilerin hayatı adeta kabusa döndü. Hem ulusal hem de uluslararası alanda yaşanan bu gelişmeler başta dar gelirliler olmak üzere hayatını emeğiyle sürdüren herkesi olumsuz etkiledi. Peki neydi uluslararası düzeydeki bu gelişmeler? Salgının kitlesel etkilerinin yavaş yavaş azalma eğilimi gösterdiği iddia edilen bu dönemde emekçilerin yaşamı ve çalışma şartlarını iyileştirecek ümit verici gelişmeler yaşanmadı. Tam tersine Şubat ayının sonunda başlayan Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik askeri operasyonu mevcut sorunları daha da artırdı. Rusya'ya yönelik kapsamlı ambargoların dünya ekonomisi üzerinde neden olduğu olumsuz etkiler özellikle petrol, akaryakıt fiyatlarında belirgin biçimde ortaya çıktı. Fiyat artışları tedarik maliyetlerini Alındığından yeni bir zam dalgası yaşandı. Mal ve hizmet bedellerinde %40'ın üzerinde bir artış sadece geçtiğimiz Mart ayında gerçekleşti. Bu da emekçilerin yaşama şartlarındaki kötüleşmeyi daha da etkiledi. Bu gelişmeler yeni bir değerlendirme yapılmasını, farklı bir bakış açısını zorunlu kıldı. Üretim yapısı tartışılır oldu. Orta ve uzun vadede doğa dostu, yenilenebilir enerji kaynaklarıyla üretim sistemlerine geçmenin önemi daha iyi kavrandı. Bu yaklaşım hem ekonomik işleyiş hem de uluslararası barış açısından yeni politikaları beraberinde getirdi. Uluslararası siyasette ve ekonomide tek merkezli yapının ne derecede eşitsiz, hakkaniyetsiz ve de emekçilerin yaşamlarını olumsuz etkileyen ilişkilere neden olduğu daha görünür hale geldi. Ya ulusal düzeydeki gelişmeler nasıl bir seyir izledi? Ekonomik ve sosyal alandaki mevcut sorunlarımız uluslararası alandaki gelişmelerin etkisiyle daha da arttı. Üretimde ithal yarı mamullü yoğun olarak kullanılmaktadır. Türk lirasının yabancı para birimleri karşısında yaşandığı değer kaybı üretim maliyetine olumsuz yansıdı. Alınan tedbirlerle genel ekonomik teamüllerden farklı politika uygulama gelişimleri devreye sokuldu. Ama beklenen olumlu gelişmeler henüz ortaya çıkmadı. Hem üretici hem de tüketici fiyat endeksleri ciddi oranlarda arttı. Dar ve sabit gelirli milyonlarca emekçinin satın alma gücü ücretlerdeki artışlara ve iyileştirmelere rağmen geriledi. Asgari ücretin vergi dışı bırakılması fiyat artışının gölgesinde kaldı. Ekmekten şekere, etten süte, meyve ve sebzeye kadar tüm gıda ürünlerine %100'ü aşan zamlar sonucunda emekçilerin geçim şartları da daha da ağırlaştı. Zam dalgası sadece gıda ürünlerinde sınırlı kalmadı. Akaryakıttan doğalgaza, elektrikten suya, ulaşıma, yani tüm temel hizmetlere gelen zamlar durmak bilmedi. Zamlar günden güne, kimi zaman saatten saate geldi. Dün bir olan bugün 1,5 oldu. Sabah 2 olan akşama 3'e çıktı.
Bazı zincir marketlerin de fiyat artışlarına olumsuz yönde katkısı oldu. Resmi verilerle yıllık %61'i aşan enflasyon karşısında işçinin, emeklinin, çiftçinin, esnafın yani toplumun üreten kesimlerinin eline geçen gelirin büyük bir bölümü temel harcamalarına yetmez oldu. Yani emekçiler sadece ve sadece hayata tutunmaya çalıştı. Adeta bir zam sağanağı altında kalan ücretli çalışanların çok sınırlı bir bölümü sendikaları sayesinde ayakta kaldı. Koruyucu şemsiyeleri olan sendika örgütlülük çatısı altında kendilerini kısmen koruyabildiler. Sendikal koruma kapsamında olmayanların örgütlenme mücadelesi ise bu dönemde hız kazandı. Bu gelişmeler kamunun istihdamın sağlayacağı ve düzenleyicisi olarak önemini bir kez daha göz önüne serdi. Bu dönemde kayıt dışı istihdamın ve ucuz emeğe dayalı göçmen işçiliğin yakıcı etkileri daha görünür oldu. Uluslararası Sendikalar Konfederasyonu 2022'de en fazla korunması gerekenlerin Covid-19 salgından ve dünyadaki ekonomik sorunlardan en kötü şekilde etkilenen kadınlar, gençler, çocuklar ve göçmenler olduğunu vurguladı. Ortaya çıkan enflasyon ve zam sağanağından daha fazla korunabilenler çoğunlukla sendikalı işçiler oldu. Çalışma ve yaşama şartları örnek alındı. Ancak güvencesiz, örgütsüz, sendikasız işçiler bu kriz ortamında sert biçimde etkilendi. Bu gelişmeler sendikaların önemini verdiği örgütlenme mücadelesinin ne derecede yerinde olduğunu da gözler önüne serdi. Hem kamuda hem özel sektörde Türk İş üye sendikaları örgütlü ve güvenceli bir gelecek için mücadeleyi bu olumsuz şartlara rağmen daha da ileriye taşıdı. Sendikal örgütlenmenin önemi iyi günde değil, kötü günde daha belirgin hale geldi. Sendikal örgütlenmenin güvence, sendikal örgütlenmenin fırtınalı günde emekçinin sığınacağı liman olduğu bir kez daha anlaşıldı. Sendikal örgütlenme olmadan hak arama mücadelelerinin başarılı olamayacağı görüldü. Dünyanın büyük bir bölümünde emekçiler 1 Mayıs'ı daha da ağırlaşan sorunlarla mücadele ederek karşılamaktadır. Yurdumuzda da durum çok farklı değildir. Bir yandan işsizlik korkusu, diğer yandan geçim sıkıntısı yaşayarak emekçiler 1 Mayıs'ı karşıladı. Yurdumuzun en büyük ve en köklü işçi örgütü Türk İş, başta üyeleri olmak üzere tüm emekçilerin hak ve çıkarlarını koruyup geliştirmek amacıyla 70 yıldan bu yana mücadele vermeye devam etmektedir. Emeğin dünyasının mevcut temel sorunları ve bunlara yönelik çözüm önerileri Türk İş tarafından aşağıdaki tespitlerle ortaya konulmaktadır. Reel ücretlerin ve satın alma gücünün korunması ve artırılması sağlanmalıdır. Bunun için öncelikle enflasyon artışına yol açan olumsuz şartlar ortadan kaldırılmalı, koruyucu ve kapsayıcı ekonomik ve sosyal politikalar benimsenmelidir. Yabancı para birimleri karşısındaki TL'nin değer kaybının engellenmesi hem üretim hem de tüketim açısından zorunludur. Türkiye, çok uluslu şirketlerin ucuz ekmek deposu değildir. Katma değeri yüksek mal ve hizmet üretimi bir diğer ifadeyle üretim politikasını gerektirir. Böyle bir hedefi gerçekleştirmek için yapısal düzenlemeler yapılmalıdır.